Bu videoda bu salı BİM'de satılacak tüm aktüel ürünleri tek tek göreceksiniz. Süt ürünleri, temel gıda, içecek, et ve şarküteri, atıştırmalık, temizlik ve kişisel bakım ve daha fazlası bu videoda. Et ve şarküteri çeşitleriyle başlıyoruz. Yeni bir ürün. Emin Dana Baton Kavurma 1 kilo 899 lira. Bütün piliç 1 kilo 59 lira. Maret Kangal Sucuk yarım kilo 189 lira. Namet Dana Macar Salam 79 lira. Et ürünleri devam ediyor. Cumhuriyet Dana Pastırma 189 lira. Pınar Hindi Salam yaklaşık 1 kilo 119 lira. 1 kilo dana kıyma 575 lira. Namet dana döner yaklaşık yarım kilo 299 lira. Süperfresh 1 kilo donuk mantı 160 lira. Pekfood ayvalı lahmacun 169 lira. Süt ürünleriyle devam ediyoruz. Bu arada güncel ve doğru bilgileri kaçırmamak için abone olabilirsiniz. İçim 3 kilo az yağlı yoğurt 129 lira. Tek süt 1 kilo tam yağlı kaşar peyniri 299 lira. Dost %10 yağlı yoğurt 1 kilo 80 lira. Aknaz 1,5 kilo yarılı tost peyniri 300 lira. İçim 1 kilo yarım yağlı dilimli tost peyniri 279 lira. Otat 1 kilo tereyağı 479 lira. Olgunlaştırılmış beyaz peynir yarım kilosu 189 lira. 1 kilo lor peyniri 65 lira. Yöresel peynir çeşitleri 200 gram 80 lira. 2 kilo yarım yağlı beyaz peynir 289 lira. 2 litre Dost ayran 70 lira. Merak edilen bir ürün 1 litre Dost salep 70 lira. Yörsan %0,5 yağlı süt 30 lira. Eker probiyotik yoğurt yaklaşık 1 kilo 60 lira. Bizim bitkisel krema 21 lira. Ürünlere bakmaya devam ediyoruz. Sırada içecekler var. Altılı Sarıyer kutu kola 145 lira. Karlıtepe aromalı maden suyu altılı 45 lira. Lipton soğuk çay 55 lira. Kafe Kron salep ve sıcak çikolata 129 lira. Şimdi de atıştırmalıklara göz atalım. İlk ürünümüz dokuzlu makaron 149 lira. Kinder oyuncaklı yumurta 35 lira. Patito patates çipsi 31 lira. Bir boy büyüğü 35 lira. 100 gram dut kurusu 75 lira. Devam ediyoruz. Patos Royce mısır cipsi 29 lira. Munçiz mısır çerezi çeşitleri 39 lira. Patito 200 gram patates çipsi 47 lira.
Kabak çekirdeği 200 gram 62 lira. Nutella 1 kilo 339 lira. Üçlü kuru yemiş bar 119 lira. Kinder çilekli süt dilimi 21 lira. Kinder Country buğday patlaklı bar 15 lira. Alman çikolatası Esset fındıklı ince çikolata 79 lira. Hanuta fındıklı kremalı gofret 45 lira. Kinder Bueno çikolata kaplamalı gofret 31 lira. Bisküvi pasta tabanı 49 lira. Uno 3 katlı pasta keki 100 lira. Muzlu soslu donut 11 lira. Lupo sandviç kek mega paket 100 lira. Oldukça farklı bir ürün grubu. Sporcu yiyecekleri. Protein tozu 750 gram 849 lira. Ahududu aromalı kolajen 300 lira. Pre-workout çeşitleri 300 lira. Açıkçası ne işe yaradıkları hakkında bir fikrim yok. Protein bar 55 lira. Kreatin 300 lira. %100 fıstık ezmesi 109 lira. Pirinç kreması 1,5 kilo 269 lira. Sade glutamin 269 lira. C vitamin efervesan flava 129 lira. Multivitamin flava 200 lira. Yeniden atıştırmalıklara dönerek tanıtımı bitirelim. Alpia tablet çikolata 100 gram 69 lira. Fındık kremalı gofret yaklaşık yarım kilo 75 lira. Motorsiklet oyuncaklı yumurta üçlü 59 lira. First aromalı sakız ikili 39 lira. Haribo yumuşak şekerleme 89 lira. Eti Tutku Bolt 30 lira. Bebeto Marshmallow 39 lira. Lupo çikolatalı ıslak kek 11 lira. Torku No 1 yer fıstıklı kremalı gofret, BİM için özel üretilmiş, 10 lira. Eti Brownie Intense 69 lira. Ülker Cheesy Çıtır. Biftek aromalı kraker 45 lira. Ve son ürünümüz Fit Green glutensiz yulaflı kraker 29 lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.